Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kibar çıtı pıtı bir modelin yapımını anlatacağım. Modelim için ben önce zürafamı gittim. Aralarına bu gördüğünüz kibar örneği koydum. Sizler tabii ki istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Modelime başlıyorum. Modelimi tam ortalayarak bir kiprik yapacağım. Modelimin zemini için ben yeşil ip kullandım. Arada 3 tane zürafa bırakıyoruz. Tekrar başa geleceğiz. Bir tane kısa kiprik yapıyoruz. Tekrar yukarı çıkalım. Buraya da çiçeklerimizi koymak için küçük bir kiprik yapacağız. Tekrar tabana iniyoruz. Bu şekilde 3 tane yapacağız arkadaşlar. Üzerine çiçeklerini de bu kipriklerimizin içine yapacağız. Modelimiz hem kibar hem de şık duran bir model. Kolaylıkla da yapabilirsiniz. Duruşta bayağı gösterişli. Evet, sonuncu iki kipriğimizi de yapalım. Evet, çiçeğimizin dallarını bitireceğiz. Bu şekilde zeminimiz hazır.
Evet, buraya 3 tane kiprik koyacağız. Çiçeğimize başlayacağız. Ben yazmamın rengini kullandım. İçindeki renklerden. Sizler de yazmanızın renklerinden kullanabilirsiniz. Çiçeğimize 7 tane kiprik yapıyoruz. Kipriklerimizin aynı boyda olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Daha güzel görünmesi için. Ben zemininden bir kat daha ip gezdiriyorum. Bu da kipriklerimizin yan yatmasını önlüyor. Daha güzel görünmesini sağlıyor. Çiçeğimizin bir dalı hazır. Şimdi yanındakine geç. Tekrar yanına aynı 7 tane dolduracağız. Kipriklerimizi yaparken parmağımızın arasına sıkıştırdığımız zaman iplerimiz eşit olacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, modelimiz kolay, zevkli yapılan bir model.
Evet, son yaprağımıza geçelim. Burayı da aynı şekilde 7 tane dolduracağız. Evet, modelimiz bitti arkadaşlar. Yapacak arkadaşlara kolaylıklar diliyorum.